Hucurat Suresinde geçen insan ilişkilerinde 9 kural. Hucurat 6. ayet. Size gelen bir haberin doğruluğunu araştırın. Hucurat 9. ayet. Adaletli davranın. Hucurat 10. ayet. İnsanların arasını düzeltin. Hucurat 11. ayet. Alay etmeyin. Hucurat 11. ayet. Birbirinizi ayıplamayın. Hucurat 11. ayet. Birbirinizi kötü lakapla çağırmayın. Hucurat 12. ayet. Zannın birçoğundan sakının. Hucurat 12. ayet. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetini araştırmayın. Ve Hucurat 12. ayet. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Mevlana der ki, hiç kimseye yaptıklarından dolayı üzülme ve kızma. Aksine teşekkür et ihanet edenlere. Sana sadakatin ne olduğunu öğrettikleri için. Minnet duy yalancılara. Doğrunun farkına varmanı sağladığı için. Mutsuz edenlere dua et. Mutluluğu daha derin hissettirdikleri için. Herkesi sev. Yaşamına iyi veya kötü bir anlam kattıkları için. Hayat bu yüzden daha güzel. Siyah ile beyazı fark ettirdiği için. İslam'da yemin etmenin hükmü. İslam'dan önce kutsal kabul edilen, büyük ve önemli bulunan birçok şeyin üzerine yemin edilirdi. İslam bunları yasakladı. Yalnızca Allah Celle Celaluhu'nun üzerine vallahi, billahi, tallahi şeklinde yemin edilebileceği kaidesini getirdi. Allah üzerine yapılan bu yeminin manası şöyle: doğru söylediğime, dediğimi yapacağıma Allah'ı şahit kılıyorum demektir. Yüce Allah Bakara suresi 225. ayetinde şöyle buyuruyor. Yeminlerinizin kasıtlı olmayanlarından dolayı Allah sizi sorumlu kılmaz. Fakat kalplerinizin yöneldiği yeminden sizi sorumlu tutar. Allah çok bağışlayıcıdır, aceleci değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ticarette yeminden kaçının buyuruyor. Çünkü bereketi yok eder. Yalan yere yemin etmenin kefareti de sağlam bir tövbe ve kelime-i şehadettir. Dürüst ve güvenilir insan nasıl tanınır? Bir adam Hazreti Ömer radıyallahu anh'a gelir, kimse çok dürüsttür deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle sorar. Onunla yolculuk yaptın mı? Adam hayır der. Aranızda bir alışveriş oldu mu diye sorar Hazreti Ömer. Adam yine hayır der. Ona bir şeyi emanet ettin mi diye sorar Hazreti Ömer. Adam yine hayır deyince Hazreti Ömer şöyle der. Öyleyse sen o adam hakkında bilgi sahibi değilsin. Onu tam olarak tanımıyorsun. Anlıyorum ki sen onu sadece mescitte namaz kılarken gördün der. Gelecek tehlikelerden Allah Azze ve Celle'ye sığınırım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sabah akşam şöyle dua ettiği rivayet edilmiştir. Hep beraber amin diyelim. Allah'ım, Ben senden dinim, dünyam, aile fertlerim ve malım hakkında af ve afiyet istiyorum. Allah'ım, ayıplarımı ört, korkularımı gider. Allah'ım, beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelecek tehlikelere karşı koru. Her altından gelecek tehlikelerden, aldatılmaktan senin azametine sığınıyorum. İslam'da tuvalet adabı. 1. Tuvalete girmeden önce paçalar sıvanır ve çoraplar çıkarılır. 2. Tuvalete sol ayak ile girilir. 3. Taharet sol elle yapılır. 4. Yeterince su ve fırça ile iyice temizlik yapılır. 5. Ayakta bevledilmez. Bir azabının çoğu idrar sıçramasındandır. 6. Eller kesinlikle sabun ile yıkanır. 7. Tuvaletten sağ ayak ile çıkılır. 8. Abdest alınacak ise 40 adım yürünmeli veya 2 dakika beklenmeli. Bu israfı kesinlikle yapılmamalı. Çünkü israf haramdır.